Kumsal. Bana bak bana, gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Çadır kurdum dışarıda.
Çadır mı kuracaksın? Nasıl yani?
Tam.
Ne yapacaksın dışarıda?
Tap duyacağım.
Kamp mı kuracaksın?
Evet.
Aa, gel buraya gel. Ben sana kurayım mı evde?
Evet.
İster misin?
İşte.
Emin misin?
Eminim.
Hayır, her şeyi anladım da sen bunu nereye götürüyorsun bunu? Sen bunu nereye götürüyorsun?
Çadırda.
Ne yapacaksın çadırda?
Uy.
Bunu niye? Bu ne alaka ya?
Onu istiyorum ya.
Al onu. O zaman ben sana bir sürpriz yapayım, olur mu?
Evet.
Ee, evde sana çadır yapacağım. Orada vakit geçirirsin, tamam?
Hayır.
Tamam o zaman anlaştık. Ben başlıyorum o zaman, tamam? Hadi bakalım. Şimdi kumsala. Burada bir kamp yapacağım. Bunları bir toplamam lazım. Önce bunları bir kaldırmam gerekiyor buradan. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle. Şunları da kaldırayım şöyle buradan. Şunları da alalım şöyle. Evet. Evet, şimdi kumsala burada bir kamp kuracağım. Bekle anneciğim. Ben kampını kuracağım burada. Çadırını hazırlayacağım, tamam mı? Sürpriz olacak sana. Şu yorganı şöyle koydum. Şöyle etrafları kapansın diye. Çünkü kumsalın kampını burada yapacağım. Şunu da şuraya yerleştireceğim. Böyle kumsal yerde oturmasın diye. Evet, bunu da böyle koydum. Şu yastığı da şöyle koyacağım. Hoppa. Şöyle yastığı da koyduk. Evet, şöyle yastığı da koydum. Şimdi kumsalın birkaç tane ayıcığını getireceğim, koyacağım. Oyuncaklarını koyacağım. Burada oyuncak oynarsın artık, oyunlarını oynarsın kumsal. Bir dakika. Çok sevdiğin unicorn'unu da koy oraya. Kenara koy anneciğim. Düzgün koy ama. Hayır, böyle değil. Bak şöyle koyarsan daha güzel durur. Heh, şöyle. Bak. <laughs> Bekle şimdi. Şu çantandaki ayıcıkları da koyalım. Koy onu da anneciğim. Şunu da şöyle koyalım. Bak böyle. Bunu da bunu da böyle koyalım. Şöyle. Oldu mu? Çantanı da şuraya koyalım. Hoppa. Tamam. Bakalım başka. Bekle bakayım. Kumsal, bu da telefonun. Bir şey olduğunda beni arayacaksın buradan. Oldu mu? Telefonu da koy şuraya. Bir şey olduğunda buradan benim numaramı çevirip beni arayacaksın. Tamam mı? Sonra bir de şu düdüğü ve düdüğü vereceğim sana. Bir şey olduğunda eğer telefonumu açmazsam bu düdüğü çalarsın, ben gelirim hemen, olur mu? Çal bakayım nasıl çalıyorsun. Heh, böyle düdüğü çalacaksın. Ben hemen geleceğim, tamam anneciğim. Güzel oldu mu kampın? Masanın altına bak. Masanın altına kumsalın kampını kurduk. Dışarıya çıkmana gerek yokmuş değil mi aşkım?
Ha bu
Anne, anne onu, onu versene.
ne anneciğim? Yorgan mı? Ha, bir tane daha vereyim o zaman, onu da üstüne örtersin, olur mu? Bekle. Bunu vereyim aşkım sana. Ört üstünü. Burada artık bak, kafanı sandalyeye vurma sakın, dikkat et. Ee, bu bu e, hem hava soğuk hem de hava karardı artık. Bu saatte dışarıya çıkmana gerek kalmadı. Değil mi anneciğim? Ama şey olsaydı kamp, kamptaki insanlar ne yapar? Keşke marshmallow'umuz olsaydı, onu da ocakta yakardık, pişirirdik, yerdik, değil mi? O zaman tam böyle kamp yapmış gibi olurdun Kumsal, değil mi? Çok güzel olurdu o zaman, değil mi? Şimdi ben gidiyorum. Bir şey olduğunda beni ara, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi sana iyi eğlenceler, tamam? Sen de öyle oyuncaklarınla, ayıcığınla oyna, tamam mı? Hadi bakalım.
Merhaba, ben merhaba. Annem ayı. Ayı, anne. Nerede çağırdı? Oyuncaklarımı dedi. Oyuncakları düşürdü. Başta oyuncaklarımı çıktı. Annem beni duymuyor. İşte dedi.
Ah, ne oldu Kumsal? Ne oldu kuzum?
Anne oyuncaklarımı dedi.
Ay, burada bir sürü oyuncak var ya anneciğim, sen daha ne istiyorsun?
Bunlar da şişirdim.
Başka oyuncak mı istiyorsun? Tamam peki. Getireyim o zaman. Geldim aşkım. Kumsal bak sana gitar getirdim, tamam mı? Canın sıkıldığında e, ayıcıklarına, unicornuna e, gitar çalarsın, vakit geçirirsin, tamam mı? Ateş başında. E, başka ne getirdim sana? Karnın acıktığında kendine hamur açıp artık böyle yemek yapar yersin, tamam mı? Böyle yemek yapar yersin, hamur açarsın yersin, mantı açarsın, ekmek yaparsın. Onu ağzına koyma anneciğim, koyma, elini keser. Sonra ateş yakarsan bu mısırla e, şey yaparsın. Ateşte bu mısırı ateşte pişirip yersin, olur mu? Sen çok seversin mısırı. <laughs> Ham ham ham. Ama onu ateşte pişireceksin, öyle yiyeceksin, tamam mı? Şimdi hamur aç bakayım. Hamur açacaksın annem, oklavayla hamur açsana.
Açtım. Aç.
Kumsal hamur açmayı da bilmiyorsun, ekmek yapmayı da bilmiyorsun. Sen bu kampta aç kalacaksın ya.
Açıyorum.
Aç kalacaksın bu kampta.
Açtım. Aç.
Açtın mı?
Evet.
Hmm.
Pişiyor.
Tamam hadi ben gidiyorum, sen oyna burada, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Annem yok.
Uyumuyor biraz. Oh, güzel. Ay, bir bir bir. Ay, sen söyle. Sen şimdi uykum geldi, uyuyacağım şimdi. Şimdi buraya koyayım bunu. Gitarımı. Şimdi de bunu mu diyeyim? Buraya.